Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün milföyden nefis peynirli pideler hazırladık. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için öncesinde milföy hamurlarımızı paketinden çıkarıyoruz. Şöyle tezgahımızın üzerine diziyoruz ki daha hızlı bir şekilde çözünsünler. Ve daha sonra üzerini şöyle temiz bir bezle örtüyorum ki kurumasınlar. Milföylerimiz çözünürken bir yandan da iç malzemesinin hazırlıklarına geçiyoruz. Öncesinde karıştırma kabına yaklaşık 250-300 gram kadar beyaz peynir alıyorum. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz ya da dilediğiniz herhangi bir harcı, iç harcı hazırlayabilirsiniz. Peynirleri hemen çatalımla eziyorum. Ardından bir tutam maydanozu hemen ince ince kıyıyorum. Ve doğradığım maydanozlarımı da peynirimin içine alıyorum. Bir adet yumurtanın sarısını üzeri için ayıracağım. Beyazını peynirli harcımın içine akıtacağım. Böylece yumurta hem peyniri tutmuş olacak, hem biraz lezzet verecek, hem de sarısını ayırdığımız yumurta beyazı israf olmamış olacak. Ve peynirli harcıma çok az da pul biber eklemek istiyorum. Son olarak birkaç kaşık kadar zeytinyağı alıyorum. Yağlı bir peynir kullanıyorsanız zeytinyağı miktarını biraz daha az tutabilirsiniz. Ve şimdi tekrar iç harcımı karıştırıyorum. Evet, peynirli iç harcımız artık hazır. Ve şimdi tezgahıma çözülen milföylerimden birini alıyorum. Orta ayrım yerinden kesiyorum. Bir parçasını tezgahımda bırakıp diğer parçasını şimdilik kenara alıyorum. Ardından tezgahıma çok hafif un serpiştiriyorum. Çok fazla unlamıyorum. Sadece oklavama, tezgahıma yapışmayacak kadar. Ve milföy hamurumu sadece ileriye ve geriye doğru yanlara genişletmeden açıyorum.
Evet, milföy hamurumu yaklaşık bir karış kadar açtıktan sonra şöyle kenar kısmından içeriye doğru hafif rulo yapıyorum. Bu şekilde çok bastırmadan. Aynı şekilde diğer tarafı da rulo yapıyorum. Kenarları bu şekilde rulo yaptıktan sonra şu uç kısımlarını yavaşça büzdürerek birleştiriyorum. Ve uç kısımlarını elimle bastırarak tamamen yapıştırıyorum. Bakın pidemizin çanağı artık hazır. Daha sonra içerisine hazırladığım peynirli harçtan yerleştiriyorum. Ve pidelerimi bu şekilde tepsime alıyorum. Evet, pidelerimizi tepsimize yerleştirdik. Ardından ayırdığım yumurta sarısını pidelerin kenar kısımlarına sürüyorum. Ve hemen bir domates ve biber aldım. Şöyle ince ince dilimliyorum. Ve hazırladığım bu biber ve domatesleri pidelerimin üzerine yerleştiriyorum.
Evet, pidelerimiz artık fırına gitmek için hazır. Evet, pidelerimiz çıktı. 180 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirdik. Sahur sofralarınızda siz çayınızı demleyene kadar hemen hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif. Hadi şimdi bir de tadına bakalım. Hemen pidelerimizden bir tanesini alıyorum. Şöyle yakından da bir göstermek istiyorum. Görüntüsü muhteşem. Çıtır çıtır. Müsaadenizle bir de tadına bakalım. Tek kelimeyle şahane. Oldukça pratik. Hemen 5-10 dakikada hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.